Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. İnsanın apaçık düşmanı olan, yanlış yaptığında onu insana türlü edebiyatla süslü gösteren şeytanın şerrinden. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala bizlere uyarıda bulunuyor. Bu uyarının ismi zikirdir. Hatırlatıcı. Ona göre yaşayın diyor. Öyle yaptığınızda dosdoğru bir yol üzere olursunuz. Zaten hesap gününde bize geldiğinizde ondan sorguya çekileceksiniz. Ve insanoğlu bu mesaja, bu zikre kulak vermiyor. Görmezlikten geliyor. Böyle yapan insanlara da sen hiçbir şey yapamazsın diyor Allahu Teala. Burada lafım özellikle Kur'an'ı görmezlikten ve duymazlıktan gelen Müslümanlaradır. Onlar Kur'an'a değil de rivayetlere, görüşlere, yorumlara göre Allah mesajını anlama yoluna gitmişlerdir. Oysa basit bir misalle izah edersek, kendilerine telefondan bir mesaj gelse onu başkasına okutmazlar ya da başkasına şu mesajı oku da bana anlat demezler. Direkt kendileri ceplerinden çıkarırlar, direkt kendileri okurlar, anlamını kendi beyinlerinde ve kalplerinde yaşarlar. Allah mesajı o size gelen telefondaki mesajdan daha değerlidir, daha kıymetlidir. Ona göre lagaluga yapmanın gereği yok. Alın kitabı elinize, mesajı kendiniz okuyun. Yapabildiğiniz kadar. Zuhruf suresi incelemesine 44. ayetten, 45. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ves'el men erselna min kablike min rusulina. Sor bakalım diyor. Senden önce Rasullerimizden gönderdiğimiz kimselere.
Burada kime soru sormasını istiyor Rabbimiz Muhammed Resul'den? O dönemde Mekke'de kimler var? Tarih araştırmacılarının verdiği bilgilere göre Hristiyanlar var, İseviler, Yahudiler, Museviler var. Ve İbrahim'den geldiğini söyleyen müşrikler var. Baktığınız zaman bu üç kısma da nebiler ve rasuller gönderildi. Musa Rasul, İsa Rasul, İbrahim Rasul. Sor bakayım diyor onlara, onların geçmişlerinde onlara rasuller gönderdik. Bir de şu dikkatimi çekti. Kur'an'da sürekli Musa Resul'den bahsedilmesinin nedeni Muhammed Resul'ün Nebi olarak seçildiği toplumda Yahudilerin oluşundandır. Eğer diyelim ki Muhammed Resul'ün olduğu toplumda Hindistanlar veya İngilizler veya Fransızlar veya başka bir kavim olsaydı onların geçmişlerindeki Rasuller ve Nebiler üzerinden Rabbimiz Kur'an'da misallerden bahsederdi diye düşünüyorum. Evet, sor bakayım onlara. Ne soracak onlara? Ecealna min dunir rahmani aliheten ya'bedun, yubedun. Sor bakalım onlara. Yaptık mı biz Rahman yanı sıra kulluk edilecek ilahlar? Yaptık mı? Musa Resul neden bahsediyordu? İsa Resul neden bahsediyordu? İbrahim Nebi neden bahsediyordu? Ortak noktaları nedir? Sor bakayım onlara. Onlara sorduğunda elbette ki Rahman'ın sünneti, nizam ortaya çıkacaktır. Adem'den tutun son Nebi'ye kadar tek ilah, Rahman vahittir. Onun yanı sıra ilahlar yoktur.
Allahu Teala bunu bizlere gösteriyor. Kendi içimizde bir ikilik yok. Biziz. Anamız bir, babamız bir. İki tane anamız, iki tane babamız yok. Hayatın içinden bizlere misalleri gösteriyor Allahu Teala. Gökyüzüne bakın, tek bir güneş var. İki tane güneş yok. Yer tek, gök tek. Hepsini Allahu Teala çiftlik içinde teklik de bize gösteriyor. Çift çift yarattı ama tekliği de misalleriyle bizlere gösteriyor. Nasıl olur da Rahman yanı sıra ilahlardan bahsedebilir o Rasuller? Şirkin tanımı zaten bu oluyor. Ve şimdi devam ediyor. Onlara sor dedikten sonra Yahudilerin geçmişlerine değiniyor Allahu Teala. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا اِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِينِ. Şüphesiz biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve şeflerine, bakanlarına gönderdik. Fekale, dedi ki Musa, inni rasulur rabbir alemin. Ben varlıkların sahibi, efendisi olan Allah'ın, Rahman'ın habercisiyim, Resulüyüm. فَاَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا. Ne zaman onlara ayetlerimizle geldiğinde اِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ. Onlar o ayetleri görünce kahkahayla gülmeye başladılar. Dalga geçer gibi. Bu ne yapmaya çalışıyor diyor. Bu gerçekten çok şen şakrak bir büyücü manasında. Devam edelim. وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ اِلَّا هِيَ اَكْبَرُ مِنْ اُخْتِهَا. Onlara gösterdiğimiz bu ayet diyor, kız kardeşinden daha büyüktü. Şimdi burada bu ayete takıldım biraz. Şöyle, hiye ve ühtiha kelimeleri. Burada ayetler dişil olarak verildi. Demek ki onlara gösterdiğimiz her bir ayet diğerlerinden daha büyüktü manasında.
Birinci ayet neydi? Musa'nın elini göğsüne koyması ve çıkardığında bembeyaz olması. Birinci kız kardeş bu. İhtiha, uhtiha diyor ya, kız dişil olarak. Birinci ayet bu. 9 ayet verildi. İkinci ayet neydi? Asasını yere attığında yılan şeklinde görünüp onların iplerini yutması. Bu da onun kardeşi. Diyor Allahu Teala ki onlar kahkahayla güldüklerinde onlara gösterdiğimiz her bir ayet diğerinden daha büyüktü. Buradaki kız kardeşten bunu anlayalım. Ayetlerin birlikteliği hepsi Allah'tan geldiği için onları Allahu Teala öyle isimlendirdi demek. Ve ehaznâhum bil azâbi leallehum yerci'ûn. Böylece biz onları azabımızla yakaladık. Belki onlar dönüş yaparlar. Musa'ya gönderilen ayetlerden daha niceleri var. İşte gökyüzünden kan yağması, yeryüzünden suların kurbağalar akması, kurbağa istilası. Nice nice ayetler. Eninde sonunda pes ettiler. Ve kalu dediler ki ya eyyühes sahir, ey sihirbaz. Yine alay ediyorlar. Bunlar dünyada çektikleri azap olduğu için tam olarak içlerindeki o ucubelik gitmedi. Alaycı bir şekilde Musa'ya çağırmaya devam ettiler. Ey sihirbaz, ey büyücü, ed'u lena rabbeke bima ahide indeke. Efendine dua et de hani o sana söz verdi ya, biz ona uyarsak bizi affedecek. Onunla yaptığın sözleşmenin hatırına bizim için efendine, Rabbine dua et. İnnena lemühtedûn. Başımızdan bu azabı, işkenceyi kaldırırsa şüphesiz biz hidayete ereceğiz. Sana tabi olacağız. Allah'ın yoluna geleceğiz. Felemmâ keşefnâ anhumul azâbe. Ancak ne zamanda Musa'nın duası kabul edilip onlardan işkenceyi, azabı kaldırdığımızda اِذَا hum yenkutûn. Hemen gerisin geriye sözlerinden caydılar. Evet.
Bunlar niye anlatılıyor? İşte Muhammed Resul'le birlikte o esnada bulunan İseviler, Museviler, Hristiyanlar ve Yahudiler, o Firavun'a geldiği zaman Musa'nınki durumu Musa'ya yapılanki gibi Muhammed Resul'e de yapmasınlar. Onunla alay etmesinler. Dalga geçmesinler. Kahkahalarla o tebliğ ettiği zaman ona gülmesinler. Bakın sizin geçmişinizde, sizin elinizdeki Tevrat'ta ve gönderdiğimiz Musa'da neler yaşandı? Ve siz bugün o Firavun'un yaptığı hatayı yapmayın. Yeryüzünde olan insanlar için de durum aynıdır. Kur'an bir zikirdir, bir hatırlatmadır. Onunla alay etmeyin. Onu samimi bir şekilde okuyun. Gönlünüzde eğrilik, fitne, fesat, insanları kafasını karıştırmak, yoldan çevirmek, şeytanlık için vahye yönelmeyin. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.